Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Biz kendi aracımızın Travego'nun motorunu yaparken, evet abi, 16-17 yıldız istiyor. Şöyle söyleyeyim. Şimdi şu yağ soğutucusunun kütüğü Travego'nun. Bu kütükte delik vardı. Abilerin arabasında. Burada yağ soğutucusunun yatıyor. Kütüğün içinde yağ soğutucusu yatıyor. Biz bu kütüğü değiştirmiştik. Değiştirirken de hatta videoda demiştim ki bu arabanın damarı demiştim hatırlıyorsanız. Bu abilerin de arabasında bu kütük delinmiş. Şuradan içeriden konuşmaya devam edeceğim. Bu kütük delinmiş arkadaşlar. Biz ne yaptık? Bizdeki olan kütüğü bu abilerin işi görülsün diye Gürkan Usta'nın mekanına geldik. Abilere verdik. Gürkan Usta delik olan kütüğü söktü. Bizdeki kullanmış olduğumuz sağlam olan kütüğü biz içimize sinmediği için değiştirmiş olduğumuz kütüğü abilerin aracına taktı. Yani biz bu videoyu çekiyoruz şu anda yine bir bilgi amaçlı. Bu şekilde arkadaşlar. Gürkan Usta'yı gösterelim yine. Yani bu yayınların arasında 5 gün var ve bilemedim bir hafta var. Yusuf abi az bir şöyle bir kaydı. Şuraya göstereyim. Yani delik yeri tam bu kütüğün yağ soğutucusunun içinde bulunduğu yer. Gürkan Usta geldi akşam akşam abilerin işini hallediyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu abiler de hani Allah'ın sevgili kuluymuş. Bu işler zor. Arabasında yolcu var. Bu abimiz Maraş'a gidiyor.
Bugün günlerden pazar. Pazar günü ustayı bulmak, parçayı bulmak çok büyük sıkıntı. Yani adamların da işi rast gelmiş. Bize ulaştılar. Gürkan Usta'ya ulaştılar. Usta şimdi işlerini hallediyor. Kütüğü değiştirdi, yerine monte ediyor. Yolcular bekliyor. Tabii adam <laughs> diyor biz hancı, onlar yolcu diyor. Yapacak bir şey yok diyor. Gerçekten de yapacak bir şey yok. Olay bu. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. Diyebilirsiniz bu parçanın yenisini niye takmadınız diye. Videoda dediğim gibi bugün günlerden pazar. Gece saat 11. Bu parçanın yenisi bizim Salihli'de bulunmamakta. İzmir'den veya İstanbul'dan gelmesi lazım. Bu adamların yola gitmesi lazım. Arabada yolcu var. Bizden çıkan kütük de delik değildi. Biz kullanıyorduk. Fakat dediğim gibi ben aracın bütün parçalarını yenilediğimden dolayı hiçbir şeyde acımadım yani. Her şeyin yenisini taktığımdan dolayı üzerinden çıkan parçalar bizde duruyordu. Abiler yola devam edeceği için, herkesin işi görülmesi gerektiği için araca taktık. Gürkan Usta montajını yapacak. Allah nasip ederse Allah'ın izniyle abiler yola devam edecek. Yani bu şekilde bir bilgi geçmek istedik. Allah herkesin işini rast getirsin. Yani biz Manisa'nın Salihli ilçesindeniz. Abiler bize ulaştı. Buralarda, bu camiada arkadaşların, abilerin işini görebilirsek, görebilecek şekildeysek elimizden geleni yaparız. Bu şekilde yani arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar, hayırlı güzel izlemeler diyelim. Saygılar, sevgiler.
Evet arkadaşlar, her zaman söylüyoruz. Biz kendi motorumuzu toplarken de söylemiştim. Araçta her zaman motor suyunda antifriz olacak. Bu yağ soğutucusunun kütüğünün çürümesinin sebebinde motor suyunda daha önceden antifriz kullanılmamış olması. Yani bu su nerede yatıyorsa suyun yattığı her yeri çürütür. Yaz kış. Yani bak özellikle söylüyorum, yaz kış. Antifrizi kullanacağız arkadaşlar.
Ufak etmiyormuş bu.
Yapacak bir şey yok.
O değil.
Bu ne abi? Bu değil mi?
Ne? O alt tapan ya.
Kapan mı o?
Ne bütün bu araymış.
İşlem bitti. Suyunu dolduruyor Gürkan Usta.
Şuraya getir de bak. Senden şuraya dur lan mancar yediğim kurban oldum. Bir arıza ya şimdi çıkmıyorum işte. Mesafe inşallah bir saat 10 dakika. Yok yok mola yok.
Abi sen geç oraya, söyleyecek.
Çalıştır oğlum çalış.
Evet, aracı çalıştırdı.
Kuşa ver, kuşa ver, kuşa ver.
Çalıştır Mustafa.
Aracı istop etti, geri çalıştırdı. Yağlama yapıyor. Sıkıntı yok. Çünkü yağ soğutucusu söküldü, takıldı.
Doğru abi, her şey.
Tamam mı?
Zaten atar sesi, yedek sesi hiç yok işte, ondan bir şey etmez.
Yok.
Sallamadı böyle duruyor.
Yok.
Bunun değil mi sesi?
Sesi güzel canım.
Ya gerek yok hele Mustafa.
Evet arkadaşlar merhaba. Yusuf abinin işini hallettik.
Merhabalar. Allah razı olsun.
Abi gelmiş geçmiş olsun.
Allah bin kere razı olsun kardeş.
Başka yapacağımız bir şey oldu mu her zaman telefonumuz var.
Çok sağ olasın. Allah razı olsun. İnşallah görüşürüz.
Gelmiş geçmiş olsun. Allah yolunu açık etsin.
Sizin de işiniz düşerse bekleriz her zaman.
Her zaman, her zaman abi, her zaman.
Her zaman kardeşim. Allah bin kere razı olsun.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Gel şöyle bir seni de görsün arkadaşlar.
Ustamıza da Allah bin kere razı olsun. İyi ki varsın usta.
Herkese teşekkürler. Bu adam Reşat abi. <laughs> Aynen.
Reşat altı gerçekten de. Yok değil mi usta? Sıkıntı yok. Tamam.
Elimizden geleni yaptık.
Ellerine kollarına sağlık.
Aynen.
Güle güle hayırlı yolculuklar abi.
Hayırlı yolculuk abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Gürkan Usta abilerin işini, Yusuf abinin işini halletti. Sağ ol kardeşim, eyvallah. Allah'ım yollarını açık etsin. Sağ salim, kazasız belasız varsınlar gelsinler. Mustafa abi yolu tarif et tam nereden çıkacağını.